Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren şarkıcı Ebru Polat, Ramazan ayını koronavirüs nedeniyle ailesiyle evinde geçiriyor. Kendi adına bir markası olan ve zor süreçte çalışanlarına maaşını ödemeye devam eden Polat dün akşam Nihat Hatipoğlu'nun programına video göndererek bir soru sordu. Salgın nedeniyle programı seyircisiz yapmak zorunda olan Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu seyircilerden gelen videolu soruları yanıtlamaya başladı. Şarkıcı Ebru Polat ise Hatipoğlu'nun programına video göndererek "Hayırlı Ramazanlar hocam. İsra suresi on üçüncü ayette biz her insanın kaderini boynuna doladık der. Çok sevdiğim bu ayetin tercümesi doğru mu? İyi günler" dedi.